Biliyorsunuz bir yıl Buldan'ın ortak bir yeri olması lazım. Kadıköy'de bizim mesela burada bir
İstanbul'daki Buldanlıları bir araya getiren son kahvaltı Pazar günü İstanbul Cevizlibağ Polis Eğitim ve Kongre Merkezi'nde yapıldı. Son 3 yıldır kendi aralarında toplanarak hemşehrileriyle bir araya gelip Buldan damak zevkini unutturmamaya, yöresel adet ve göreneklerini yaşatmaya, ortak paydada buluşmaya, tanımayanları tanıştırmaya, akraba ve dostları bir araya getirmeye kararlı olduklarını bir kez daha ispatladılar.
Yiyemedim. Derken gari bizim arkadaşlarla güzel güzel zeybek havaları çalınca çalmasaydı orada gari çatlayıp öleceğim gı.
Evet, Armağanlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim istediğimiz güzellik bu. Senelerdir bu özlemi çekiyorduk. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben programı başlatıyorum ama bizim sizden bir istirhamımız var programımızla ilgili. Birincisi bizim bir ekibimiz var. Buldan Halk Oyunları ekibi. Çok güzel çalışmalar yaptı, çok güzel gösteriler yapacak birazdan. O gösteriler bittikten sonra hepinizi harmandalı oynamaya bekliyorum bir. İkincisi, biz o kadar burada sahnede bir sürü hediye görüyorsunuz. Farkındasınız arkadaşlar. Buldan'dan geldi bu hediyelerin hepsi. Bu hediyelerin hepsi çok kıymetli. Tanesi 150, tanesi 200 lira olan kıymetli hediyelerimizi dostlarımız gönderdiler. Biz çekiliş yapacağız. Biraz evvel satışa başladığımız magnetlerimizin tanesini 10 liradan satıyoruz. Maksadımız bizim buradan elde edilecek gelirle bundan sonraki faaliyetlerde daha çok aktif rol alabilmek, aktif işler yapabilmek, daha güzel şeyler başarabilmek. Sizden istirhamım, mümkün olduğu kadar magnetlerden çok alın ve mümkün olduğu kadar çok aldığınız şeylerden de hepinize de hemen hemen herkese birer hediye çıkacak. Hayırlı işler diliyorum.
Karadenizli gelinimiz, İğdeli'nin gelini buyurunuz. E peki Bennur nerede? Güzel sunucumuz nerede? Sağ taraf çöker misiniz lütfen? Şöyle ortaya. Harmandalı ekibinden Ali Kapıoğlu'nu göremedik biz burada.